Özlem Çerçioğlu'na gidip şunu söylüyorlar. Aziz İhsan Aktaş'la çalışmışsın, ya içeri atıl ya gel partime katıl. Olay bundan ibarettir arkadaşlar. Özlem Çerçioğlu suçsuz olduğunu iddia edip bu haksızlığa karşı içeride yatan bu kadar mert adam varken bu mertliği gösteremeyip Tayyip Erdoğan'a karşısına 3 kere rakip çıkarıp Cumhuriyet Halk Partisi adayını yenemeyen Tayyip Erdoğan'ın Aydın'ı almaya kelime oyunu yapıyor. Ne kadar Aydın var yarın için. Lan sen Aydın'da tekme tokat kovuldun 31 Mart'ta. Üçüncü kez, dördüncü kez yendik seni. Sen Aydın'ı almak Aziz İhsan Aktaş üzerinden ya içeri tıkıl ya partime katıl demekle oluyorsa ben sana ne diyeyim? Bu mu mertlik? Bu mu senin siyasetteki mücadele gücün? Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Bir dahakinde yine alacağım Aydın'ı. Ege'de bir tane ilde kaldın mı? Kilis'i almışım ben, Kastamonu'yu almışım, Kırklareli'ni almışım, Kırıkkale'yi almışım. Böyle mi alacaksın Aydın'ı? Ya içeri tıkıl ya partime katıl. Yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Kütahya Belediye Başkanı Aziz İhsan Aktaş'la çalışıyor. Onun dosyası Kütahya'da. Bizimkilerin hepsi burada. Aydın'a da aylardır ucundan gösteriyorlar. Onu bir de dikkatle izleyeceğiz bakalım. Cant firmasını. O Cant firmasının cart diye iflası ne duruma gelecek göreceğiz bakalım şimdi. Sayın Erdoğan'a açıkça söylüyorum. Bu vakitten sonra gerçekten insanın yastığa başını koyup da uyumadan önce bir iç huzuru olur ya. Bu vakitten sonra nasıl yastığa başını koyup da namusluyum, insanım, ben uyumaya hazırım falan diyebilirsin. İç huzurum var diyebilirsin. Aziz İhsan Aktaş'ın Türkiye'de en çok çalıştığı belediye, ikinci belediye Kütahya, birinci belediye Aydın. Ben Aziz İhsan Aktaş çalıştığı belediyeleri başkanlarına alın içeri tıkın demem. Bir suç varsa ihalede Sayıştay bakar, suç duyurusunda bulunur, yargılanır. Siz Aziz İhsan Aktaş'ın çalıştığı herkesi CHP'li ise suçlu, değilse dokunulmaz kabul ettiniz. AK Partilileri ellemiyorlar, CHP'lileri. Günlerdir Aydın'daki bütün belediye başkanlarımıza gel beraber gidelim, gel beraber gidelim. Efeler ilçe başkanına attır kendini partiden bahanem olsun. İnat ettim atmadım o namussuzu partiden. Sırf bahane vermemek için. Aha da cat diye ortaya çıktı şimdi. Kabak gibi ortada şimdi. CHP'lilere içeri, buna da ucundan gösteriyorlar. Ya partiye geleceksin ya içeri gireceksin. O da bunu tercih etti. Ekol TV oldu mu cevap?
Kime atmaya çalıştığınızı anlayamadım. Kime atmaya çalıştığınız partiden?
Efeler ilçe başkanına partimiz aleyhinde dünya kadar açıklama yaptırtıyor. Biz onu disipline açacağız, o da bahane edecek. Benim ilçe başkanımı, benim tuttuğum, benim ekibimde olan kişiyi bilmem ne. İlk ilan edilen belediye başkanıdır. Neden? Kemal Bey'in sözünü çiğnememek için. Aydın'ı alacak CHP'li mi yok? Kemal Bey ilan etmişti. Dedim ki kimseyi Kemal Bey'in ilan ettiği hiçbir belediye başkanını göstermemezlik yapmayız dedik.
Bizim o mertçe tutumumuza karşı yaptıkları bu. Ama hadi bakalım bundan sonrasını görelim. Hadi görelim. Aha Ekol TV. İlk haberi sen veriyorsun ya. Al bunu da ver. Ekol TV'ye söylüyorum. İlk ne güzel sordu. Bu sefer çok değerli savcı şunu başardı. Gidip de onu içeri atmak yerine ya da avukat yollayıp da başka bir yola sapmak yerine Tayyip Bey'e ya içeri atıl ya AK Parti'ye katıl. İlk kez Ekol TV duyuruyor şimdi. Tebrik ediyoruz. Çok iyi gazeteciyiz, hızlı veriyoruz haberi dediniz ya. Ben de ona katılıyorum. Çok hızlı verdiniz haberi. Ya içeriye tıkıl ya AK Parti'ye katıl formülüyle Özlem Çerçioğlu yarın AK Parti'yi aydınlatacakmış. Olmaz olsun öyle aydınlanma. Olmaz olsun. AK Parti'nin kara düzeni.
Sayın Genel Başkan İmamoğlu bir röportaj verdi ve adaylığım resmi olarak engellenirse başka bir aday çıkar dedi. Bu da başka bir adayı da Cumhuriyet Halk Partisi'nden destekleyeceğine dair ilk neredeyse yorum oldu. Bu konuda neler söylersiniz?
Aksi nasıl düşünülebilir? Aday gösterilebilmesi için en büyük mücadele verilecek. Çünkü adayı benim adayım değil, partinin adayı değil. 15,5 milyon kişinin 23 Mart'ta sandık başına giderek gösterdiği adayımızdır. Sonuna kadar aday olabilmesi için mücadele verilecek. Dediği gibi aday gösterme günü geldi. Diplomayı vermediler yamyamlar. Ne yapacaksın? Vermedi diplomayı yamyam, ne yapacaksın? Veya öbür yamyam istinaftan bilmem neyi onaylattı. Yargıtay'dan bilmem ne yaptı. Aday olamıyor, ne yapacaksın? Bunları kim yeniyorsa onun arkasında hep beraber birleşeceğiz. Ekrem Bey dahil, ben dahil, bütün Cumhuriyet Halk Partileri, bütün demokratlar. AK Parti'nin kara düzeni bitecek. Ekol TV'de bunu ilk haber olarak verecek.
Efendim, süreç komisyonuyla alakalı bir sorum var. Habertürk'ten Özgür Karslı ben. Komisyonda yasa yaparız ama anayasa yapmayız dediniz. Kırmızı çizginiz bu olduğunu söylediniz. Başka ne olursa komisyonda masadan kalkarsınız. Bir sorum da bu komisyonda duruşmaların TRT'de canlı yayınlanmasını önerecek misiniz? Buna benzer bir açıklama yapmıştınız öncesinde. Bunu tekrar gündeme getirecek misiniz?
TRT canlı yayınının ilk fikir sahibi benim ama bu konuya desteği Devlet Bey verdi. Kendisi de sonuçta ittifak ortağıyla birlikte ülkenin yönetiminde söz sahibi. O fikrin bize ait olduğu o önerimiz Devlet Bey sahiplendiği için Sayın Devlet Bahçeli'ye ve arkadaşlarına emanettir. O konuda adım atmalarını bekliyoruz ve büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Komisyondan şu olursa çekiliz. Biz komisyondan çekilmek için bir şeyler bulup da onları sıralayacak değiliz. Biz anayasa masası olamaz bu masa dedik. Bütün partiler buna iştirak ettiler ilk gün. Komisyondayız. Komisyon kuruluş amacına uygun olarak, yani ne var kuruluş amacında?
Hem terörün sona ermesi var, hem Türkiye'nin demokratikleşmesi var. Komisyon terörü sona erdirmekten vazgeçerse olmaz, demokratikleşme adımlarını atmazsa olmaz. Komisyon kendini inkar etmedikten sonra biz komisyondan ayrılmamız söz konusu değil. Demokratikleşme adımları ya da terörü bitirme gibi iki ana hedefi olan komisyon hedefinden şaşmazsa biz de duruşumuzu değiştirmeyiz.
Efendim, Bahçeli'den bahsetmişken Halk TV'den Gamze Altunay ben.
Teşekkür.
Mesajlarına ilişkin siz dün çok değerli buluyorum. Zulme susmamaya karar vermiş demiştiniz. Bugün Ekrem İmamoğlu ile görüşmenizde buna ilişkin bir değerlendirmesi oldu mu?
Ekrem Bey de benzer düşünüyor. O da bu şartlar altında Sayın Bahçeli'nin yapmış olduğu uyarının zaten vicdana uygun, akla uygun, hukuka uygun olduğunu söylüyor. Çünkü hukukun temel prensibidir. Yani bir kere tutuksuz yargılama temel prensip. İkincisi bir an önce iddianame ve hızla yargılama temel prensip. Sayın Bahçeli hem kendisi hem daha önce Milliyetçi Hareket Partisi'nden değerli hukukçular bu konuda çeşitli açıklamaları vardı. Sayın Bahçeli'nin dünkü açıklaması da bu çerçeveyi bir kez daha çizen, net şekilde altını çizen bir açıklama. Sayın İmamoğlu da bu konudan memnuniyet duyduğunu ifade etti. Zaten Sayın Bahçeli Ekrem İmamoğlu suçsuz ilan edilsin demiyor. Yargılanmasın demiyor. Sadece bir an önce yargılansın, bu davalardan Türkiye kurtulsun diyor. Yani terörsüz Türkiye sürecine de, Türkiye'nin ekonomisine de, Türkiye'nin uluslararasındaki itibarına da zarar veren bir mesele bu davaların Sayın Bahçeli'nin deyimiyle tavsamış olmasıdır. Bir an önce görülsün bitsin. Görülsün, yayınlansın bitsin. Sen elinde bu kadar güç var, bu kadar imkan var, kendini bu kadar güçlü gösteriyorsun. Buradaki 5 tane kadınla mı veya diğer cezaevlerindeki gencecik çocuklarla mı hesaplaşıyorsun? Sen git Putin'le boğuş, Trump'la hesaplaş, sen Netanyahu'yla konuş, işte Özgür Özel kardeşine git onunla hesaplaş. Ne işin var senin Büşra ile Irmak'la? Ne işin var? İmamoğlu'nu attın zaten içeriye. O yüzden burada gençliklerinden çalınan her günün hesabını Tayyip Erdoğan sandıkta teker teker millete verecek. Bunun dışında bir kez daha bıkmadan usanmadan söylüyorum. Zeydan Karalar'ın, Oya Tekin'in, Kadir Haydar'ın dosyaları Adana'da görülmelidir. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Türkiye Cumhuriyet Başsavcısı değildir. Başta Zeydan Karalar'ın dosyası 11 yıl önce, 11 yıl önce kendinden önceki AK Partili belediyenin verdiği bir ihalenin sadece ödemelerini yapmışlar ve sonra bir daha çalışmamışlar. Diyorlar ki parayı alamadım iftiracı, rüşvet verince aldı, bana gösterdi, mahkemeye sunuluyor, resmi evrak var. Her ay aynı gün almış. Hiç aksamamış. Rüşvet verdim, para verdim dediği günden önce de aynı günlerde almış, sonra da almış. Öncekilerin toplamı sonrakiden fazla, sonra da bitmiş zaten.
Böyle bir iftirayı hadi Adana'daki namuslu savcıların, hakimlerin önüne koyun da görelim. Ama bunu burada yapacak zihniyette adam var. Adamın midesi kaldırıyor bunu yapabilmeye. Amaç Zeydan Karalar'ı, o Türkiye'de en çok çalışan ikinci belediye. Onun dosyasını ayırıp Kütahya'ya yollamışlar. Alim Işık Kütahya'da yargılanıyor ki doğrusu bu. Bakın getirin onu da burada yargılayın, tutuklayın demiyorum. Kütahya'da bir iddia varsa Kütahya'da yargılanır. Adanalıların da Adana'da yargılanması lazım. Ama büyük bir haksızlığa uğruyorlar. Ayrıca Aykut Erdoğdu milletvekili. Milletvekili kanunu şu. Seçimden önce ya da seçimden sonra işlediği iddia edilen bir suç varsa yetkili olan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bağlı çalışan parlamenter bürodur. Nokta. Aykut Erdoğdu'yu alıp da İstanbul'da yargılamak Ankara Cumhuriyet Başsavcısına ve parlamenterlerle ilgili büroya hakarettir, yetki aşımıdır, yaptıkları iş hukuksuzdur. Aykut Erdoğdu'nun burada tutulduğu her gün hukuksuzdur. Son olarak ifade etmek isterim ki İBB borsası demiştik. Geçen çarşamba Tuzla'da açıklamıştık. Ve sonra da dedik ki HSK'ya başvuracağız. 2 hafta önce HSK'ya zaten başvurmuştuk ama Tuzla'da açıkladıklarımız için yeni bir başvuru yapacağız. Biz bunu açıkladık. Söylediğimize yordukları bir ailenin tamamını gözaltına aldılar ve oğullarını dün öğlen saatlerine kadar tuttular. Kişi kendisi Artvin'de bulunduğu yayladan ilçeye, ilçeden ile gidip eve gitmişler, beni sormuşlar dediği halde onu 1,5 günde İstanbul'a getirip burada da belli bir süre daha emniyette tutup dün kendisini sorguya aldılar. Kendisi dün serbest bırakıldı çünkü hiçbir suçu günahı yok. Suç ona karşı, babasına karşı işleniyor. Ama o bırakılana kadar elimizdeki evrakı tuttuk ki ne biliyoruz? Elimizde ne var? HSK'dan savcılığa gidip de orada bir haksızlık yapılmasın diye. Ben sözlerimi bitirdiğim anda arkadaşlarımız HSK'ya başvuruyu yapıyorlar. HSK başvurusundan sonra da başvuru yapan arkadaşım dosyanın içeriği hakkında bilgi verecek. Sayın Gül Çiftçi, hukuk ve seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız. O oradan takip edilebilir. İBB borsası ile ilgili şu anda geçen hafta bahsettiklerimizin önemli bir kısmının bütün dökümlerini, bilgilerini, belgelerini teslim ediyoruz. Şimdi iş Hakimler Savcılar Kurulu isminden yüksek çıkarılmıştı.
Niçin çıkarıldığını ben anlamlandıramıyordum ama bugün o yüksek vasfının çıkarılıp çıkarılmamasını hak edip hak etmediklerini gösterecekler. Buradan sonra bakın 2 hafta önce başvurduk. İsim, isim, isim söyledik. Şu kadını, şu savcı evladıyla şu tarihte, şu sorguda tehdit etti. Ardından da onu şuraya yolladı. Şu kadına şu ifadeyi verirsen evine gidersin, vermezsen sana iyi yolculuklar dedi. Ertesi sabah Türkiye'nin öbür ucundaki 50 kişilik bir koğuşa yolladı. Zulmediyor. Şu kişiye dediğim ifadeyi vermezsen senin oğlun ne yapacak Silivri'de dedi. Vermeyince ertesi gün oğlunu tutukladı. Ya bir muhakkik yolla kardeşim. Bu kadınlara sorun, bu çocuklara sorun, bu babalara sorun. Şimdi de diyoruz ki savcıyla benim aram iyi diyen şu kafeteryada oturdu. Yanından savcıyı aradı, savcıyla konuştu, sesini dinletti. Hani herkesin bazına bakıyorsunuz, bunun bazına bakmayacaksınız mı? Herkesin HTS'sine bakıyorsunuz, bakmayacaksınız mı? O yüzden şimdi göreceğiz bakalım. Adalet Bakanı HSK'nın başkanı olması doğru değil ama Adalet Bakanı'nı göreceğim. HSK'ya seçilen üyeleri göreceğim. Haksızlıkla, dalavereyle, alavereyle, mecliste hileyle, hurdayla yapılan seçimlerle HSK'ya seçilen o arkadaşlara bakalım siz hakikaten hakim misiniz, savcı mısınız, kurul musunuz yoksa gugu kuşu musunuz göreceğiz bakalım arkadaşlar. Bir Akın Gürlek parmağında böyle oynatıyor mu Adalet Bakanı'nı ve HSK'yı oynatamıyor mu göreceğiz. Cesareti değil, ahlakı olan, namusu olan, vicdanı olan, Allah'tan korkan bu adamları gerçekten soruşturur. Aktoroslar çetesi ayakta oldukça Türkiye'de kimseye huzur yok arkadaşlar. Kimseye huzur yok. Ve bu müdahale CHP şahsında diyeyim, CHP'nin kurumsallığında diyeyim, siyaset kurumuna had bildiriyor. Diyorlar ki istediğimizi alırız, istediğimizi salarız, milletvekili olduğuna bakmadan alır, İstanbul'da yargılarız, Adana'ya bakmadan sürükler getiririz, kanıt olmadan aylarca içeride tutarız. Şimdi Aktoroslar çetesinin üzerine gidecek cesareti olanlara biz buradayız diyoruz. Bakın biz ana muhalefet partisi sorumluluğu birinci parti olmanın verdiği sorumlulukla davranıyoruz şu anda. Şimdi son seçimlerin iktidar partisine, şu andaki anketlerin ikinci partisine, geleceğin müstakbel muhalefet partisine soruyorum. Bu iş ve işleyişi, yol ve yöntemi geleceğe miras olarak bırakırsan biz yapmayız da bir gözü dönük aynı şeyi sana yaparsa ne yapacaksın? AK Parti'nin muhalefete düştüğünde hangi belediye başkanının, hangi il başkanının, hangi milletvekilinin güvencesi var oturtmaya çalıştıkları bu usule göre? Sizin tek güvenceniz Özgür Özel'in rövanşist olmaması, yapılacak zulmü aynen size uygulatmayacak olması. Allah Özgür Özel'e uzun ömür versin.
Hadi, hadi Özgür Özel, hadi Özgür Özel'in başına bir şey geldi gitti. Kafası bozuldu gitti. Bu kararlılığını da birileri terk etti. Lan ne yapacaksınız siz? Ne yapacaksınız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumu şudur. Hakkımızdaki iddiaların 40 katının ya da sizin içinde bulunduğunuz durumun gerçekliğinin zekatı bizim hakkımızdaki iddialara yetmez. Yetmez. Hepiniz biliyorsunuz. Kardeşim, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden istifa ettirdiğiniz adama ya FETÖ'cüsün ya hırsızsın dediniz. O da istifa etti. Bozuk tohumun babası. Öyle mi? Onun yargılanmadığı yerde siz kime ne soru soruyorsunuz ya? Kime ne soru soruyorsunuz? Şu arkamda geride bıraktığım arkadaşlarımın hakkında dediniz ki bir ay sonra birbirlerinin ve ailelerinin yüzüne bakamayacaklar. Bir kör kuruş ispat edemediniz. Kendi arkadaşlarınız diyor İstanbul'u, Ankara'yı parsel parsel sattı. Melih Gökçek'in yargılanmadığı yerde çitten atlamış koyun da kuyruğu kalkınca keçi demiş ki bir tarafın açıldı. E senin 365 gün havada kuyruk gezersin. AK Parti, Melih Gökçek'in yargılanmadığı yerde kuyruğu havada gezen keçisin sen. Bize diyor ki çitten atlarken kuyruğun açıldı, ayıp değil mi? Bir utanmak olur, utanmak, utanmak olur. Şu kadar utanmak olur. Şimdi göreceğiz bakalım. Aktoroslar çetesinin dağıtıyorsunuz mu, dağıtmıyorsunuz mu? Dağıtmayın, vallahi başınıza bela olacak. Daha beter bela olacak. Şu anda AK Parti'nin içindeki kavgaya bak. Daha başlangıç bunlar, başlangıç. Ondan biz göreceğimiz zulmü gördük. Biz öyle il başkanları ya, AK Parti'nin bir il başkanının burnu kanamadı, kanamasın. Bizim görevi başında öldürülen il başkanları ile ilgili kitabımız var ya. AK Parti'nin bir genel başkanı bir şiir okudu. 3 ay yalandan koğuş arkadaşı belli. 3 bin, 30 bin kişi ziyaret etmiş. İçeriden şiir kitabı yayınlamış. O mağduriyetle 23 senedir siyaset yapıyor. Bizim genel başkanlarımız darbelerde içeriye girdiler. Suikast girişimlerine uğradılar. Birincisinden sonuncusuna kadar linç girişimine uğramayan kimse yok. Biz bunlara dayanırız. Siz ne yapacaksınız? Siz ne yapacaksınız? Bu iktidar bitince siz ne yapacaksınız? Siz ne yapacaksınız? Tek güvenceniz var. Bizim gördüğümüz zulmü size vaat etmiyor olmuşuz. Bizim gördüğümüz zulmü size vaat etmiyor olmamız dışında bir güvenceniz yok ya.
Aileleriniz, çoluğunuz, çocuğunuz bize emanet. Ama siz bu yaptıklarınızı gözü dönmüş bir iktidara miras diye bıraktığınızda nasıl çıkacaksınız bu işin içinden? Paçanızdan bu kadar pislik akarken, AK Parti'de kimin yüzde kaça çalıştığını her biriniz bilirken bir kör kuruş rüşvet ispatlayamamış içeride arkadaşlarımızı tutan zevzeklere soruyorum. Kim alacak sizi? Kimin elinden? Daha ne diyeyim yani? Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar.